Yeni Zelanda'daki adamın Ayasofya ile İstanbul'la ne alakası var? Batıya, batıdaki diyor İstanbul'da yaşayanlar Asya tarafına geçsinler. Ne yapacaksın? Aha buradayım, gel. Hadi gelsene. Babanı al, ananı al, topunu al, tüfeğini al, arkanda saklanan pis büyük şeytanını da al. Aha buradayız. on milyon Müslüman yaşıyor İstanbul'un batı yakasında. Gücünüz yetiyorsa gelin sökün bizi buradan. Bu alçakların derdi bizim iç siyasetimiz falan değil. Asıl dertleri bizi birbirimize yedirip, değerli kardeşlerim, tilki tavuklara özgürlük istiyorsa kümese sahip çıkın. Bir gün tilki meydana çıkıp size akıl vermek için tavuklara özgürlük istiyoruz diyorsa mahallenin tilkisi, tavuklara dikkat edin. O tilkininki özgürlük değil, tavukları yemek. Müslümanların kanı döküldükçe özgürlük ve demokrasi diye bağıranlar, sizin Irak'a getirdiğiniz demokrasiyi gördük. Sizin Suriye'ye getirdiğiniz demokrasiyi gördük. Sizin Arap Baharı diyerek Libya'ya getirdiğiniz baharı gördük. Allah'ım, oyunları, tuzakları bozan Allah'ım, dünyada üstümüze kurulmuş tuzakları boz ya Rabbi. Uyuyan Müslümanların kalplerine idrak ver ya Rabbi. Damarlarında zerre kadar iman taşıyan her bir Müslüman kardeşime, imanına, İslam'ına, vatanına, Allah'ına, peygamberine, devletine, bayrağına sahip çıkacak Ömer Halis Demir imanında bir imanı, Fethi Sekin imanında bir imanı bize nasip eyle. Allah'ım gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Yeni Zelanda'da can veren kardeşlerimizi, erkeklerimizi, kadınlarımızı, Ya Rabbi, şehit olmuş Firavun'un hanımı Asiye annemize, şehitlerin seyyidi Hazreti Hamza Efendimiz'e yoldaş eyle ya Rabbi. İmam Hüseyin'e, Hazreti Hasan'a kardeş eyle ya Rabbi. Secdede can veren Hazreti Ömer İbnül Hattab radıyallahu anha cami kapısında sanki Hazreti Ali'nin yol arkadaşları gibi, cennet arkadaşları gibi cami kapısında vurulan Hazreti Ali Efendimiz'e bu kardeşlerimizin hepsini cennette komşu eyle ya Rabbi.